Fransa'da yine bugün bir olay oldu. Bak, ırkçılıkla ilgili ne oldu? Fransa'nın Angers kentinde Ürdün vatandaşı iki tane çocuk, kardeşler otobüse biniyorlar. Otobüste kendi ana dilleri olan Arapçayı konuşuyorlar. Ürdünlü bunlar. Anaları Arap, babaları Arap, Ürdünlü. Otobüs gidiyor. Sonra otobüsün ön tarafında oturan bir kadın, bir erkek geliyor ve şunu söylüyor. Burası Fransa, burada Fransızca konuşacaksın diyor. Onlar da çocuk. Ya biz tamam falan diyor derken çocukları otobüsün içerisinde otobüs giderken dövüyorlar. Bak. Yeni oluyor. Fransa'nın Angers kentinde oluyor bu. Önce sözlü tacizde bulunuyor, sonra dövüyorlar falan. Sonra bunlar otobüsten iniyorlar, gidiyorlar bir yere sığınıyorlar indikleri yerde. Sonra orada birileri geliyor, polise haber veriyorlar. Polis geliyor. Bak, çocuklardan bir tanesine 3 gün, bir tanesine 1 günlük iş görmezlik raporu veriyorlar. Sonra bu olayla ilgili bu yerin Angers'in savcısı Eric Boulder denilen bir adam, savcı şunu diyor. Darp izlerinin kurbanlarının ifadeleriyle uyuştu. Yani anlattıklarıyla darpları uyuşuyor diyor. Doğru söylüyorlar diyor. Muhtemel ırkçı bir saldırının söz konusu olduğu görülüyor diyor. Bak savcı söylüyor bunu. Bak henüz bu saldırganlar yakalanmadı. Çocuk bunlar. Niye Arapça konuşuyorsun? Burası Fransa, Fransızca konuşacaksın diyor. İşte Macron tetikledi toplumu. Toplumda içindeki bütün bu irini akıtıyor şimdi Müslümanlara. Sonra da o konuşunca niye siz bizim iç işlerimize karıştınız, bu konuşunca niye iç işlerimize karıştınız diyorlar. Bak böyle bir olay. İnanılır gibi değil. Bak iki tane çocuğa neden Arapça konuşuyorsun, ana dilini konuşuyorsun diye tekme tokat dövüyor, rapor alıyorlar. Yazık, günah. Bak devlet yöneticileri insanları ne hale getiriyorlar? Kendi siyasi çıkarları için. Bakın önümüzdeki yıl Fransa'da seçim var. Macron yerlerde bütün yapılan anketlere göre kazanamayacak. Macron ırkçılığı, milliyetçiliği tetikleyerek, bunun adı milliyetçilik falan da değil de ırkçılığı tetikleyerek seçimlere hazırlık yapıyor. Başkalarının gözyaşının üzerinden oy almaya çalışıyor. Bu başka bir izahatı yok. Ülkede başarısız. Bakın günde koronavirüsle ilgili Fransa patlamış vaziyette, 50 binin üzerinde vaka var. 50 binin üzerinde.
Sağlıkçılar geçen hafta Paris'te, Şanzelize'de sokağa çıkıp gösteri yaptılar. Niye? Sağlık sistemi çöküyor, devlet yeterince teçhizat getirmiyor, bizi korumuyor diye doktorlar, hemşireler. Macron bu halde. Macron kalkmış Türkiye'ye Doğu Akdeniz'de posta koyuyor. Ya sen git önce evinin içini temizle, kapının önünü temizle, sonra gelirsin buraya bak Akdeniz'e. Sen bir git. Bir git. Bak ırkçılık nasıl yayılıyor? Hollanda'da Özgürlük Partisi başkanı var. Wilders denilen bir adam. Hepiniz biliyorsunuz artık. Anlatıyorum ben çünkü. Bu adam Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın bir karikatürünü yayınlıyor. Bak ben siyaset yapmıyorum. Bak öyle ya da böyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başıdır. Bak sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başındaki kişiyi de hakarete varan bir karikatür yayınlıyor Twitter hesabından, sosyal medya hesabından. Altına da hakaretler yağdırıyorlar. Kim yapıyor bunu? Özgürlük Partisi, Hollanda Özgürlük Partisi Başkanı Geert Wilders denilen adam. Bak. Hakaretler, onlar, bunlar vesaire. AK Parti'den bununla ilgili hükümetten Sayın Erdoğan açıklamalar yaptı. Doğru olmadığını söyledi. Falan. Şimdi aslında bu Türk milletine yapılmış bir hakaret. Devletin başına hakaret ediyorsun. Hollanda'da yüz binlerce vatandaşımız yok mu? On binlerce vatandaşımız yok mu Hollanda'da? Onlara hakaret değil mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bakın Avrupa'nın her noktasında ırkçılığı patlatıyorlar. Bak her yerden patlıyor. Fransa'yı anlattım. Hollanda'yı anlattım. Böyle bir şey olur mu ya? Fransa'da, Almanya'da, orada, burada tüm ülkelerde yaşayan vatandaşlarımız o ülkelerin artık yabancıları, göçmenleri değil. O toplumun bir parçası. Yani puzzle'ı düşün, puzzle'ın birer parçası. Almanya'da Türklerin olmadığını düşünebiliyor musunuz? Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de. Onlar yabancı, bizler yabancı değiliz. O ülkenin bir parçasıyız. Bunu anlamak istemiyorlar, kabullenmek istemiyorlar. Bu ülke bizim diyorlar, ırkçılığı patlatıyorlar. Bak bu başka hiçbir izahatı yok. İnan bana bu. Söze gelince insan hakları böyle. Şu öyle, bu böyle, yok bir böyle. Sözde bak bunların hepsi. Doğu Akdeniz'de niye petrol, doğalgaz arıyorsun? E sana soracağız değil mi? Sana soracağız.
Bu arada bu ırkçı parti başkanı, Özgürlük Partisi Başkanı Wilders'le ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara'da suç duyurusunda bulundu ve şunu söylediler dilekçede. Onur, şeref ve Cumhurbaşkanı'nın saygınlığını rencide edici ifadeler kullanılmıştır ve alenen bu suçları işlemiştir diye suç duyurusunda bulunuyorlar. Yani bunların tabii hukuken yapılması gereken bir şey. Bir şey olacak mı? Olmayacak tabii ki. Ha, o adam bir daha Türkiye'ye gelemez. <clears throat> Onu söyleyeyim yani. Geldiği an havalimanında paket olur. Şimdi Fransa'nın bu ırkçılığı, İslam'a, Müslümanlara karşı hareketleri bazı ülkelerde protesto ediliyor. Fransız malları protesto ediliyor, boykotlanıyor. Ürdün'de, Cezayir'de ve daha pek çok yerde. Suudi Arabistan bir açıklama yaptı. Nerede biliyor musunuz? Fransa'yı destekliyoruz dedi. Evet. Yorum yapmıyorum. Yorum size, no comment. Yorum size ait. Buyurun. Suudi Arabistan Fransa'nın bu hareketlerini, eylemlerini, açıklamalarını destekliyormuş. Çok merak ediyorum, ne düşünüyorsunuz? Bak ben yorum yapmayacağım. Lütfen yorumlarınızı videonun altına yazınız. Rica ediyorum. Suudi Arabistan. Avrupa Birliği de Fransa'nın arkasında olduğunu açıkladı. Destekliyoruz dediler. Bak. Bu ne demek biliyor musunuz? Avrupa'da, orada, burada Müslümanlar istenmiyor. İstenmiyor. Bak Türkçesi bu. Macron diyor ki ben diyor İslam bir ideoloji olarak görüyorum diyor ve onu diyor yasayı çıkartacağım diyor. Benim istediğim gibi yaşayacaklar diyor. Ve diğer ülkelerde bunu destekliyor. İngiltere Lordlar Kamarası'nın Müslüman üyesi Lord Nazir Ahmet denilen beyefendi bir açıklama yaparak Fransa'yı eleştirdi ve şunu söyledi bakın. Merhamet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bizim onurumuzdur. Dünyadaki yaklaşık 2 milyar Müslüman onu ebeveynlerinden daha çok seviyor. Annesinden babasından daha çok seviyor. Peygamberimize Musa ve İsa'ya saygı gösterdiğimiz gibi saygı gösterin diyor İngiltere Lordlar Kamarası'nın Müslüman üyesi Lord Nazir Ahmet. Bak ne diyor? Çok güzel bir açıklama. Musa ve İsa'ya saygı gösterdiğimiz gibi siz de saygı gösterin diyor peygamberimize. Evet. Böyle bir açıklama.